Arkadaşlar merhaba. Yeni bir yol sohbetiyle birlikteyiz. Lada Samara ile. Yamuk direksiyonlu Lada Samara. Ee, şey yani konumuzu baştan söyleyeyim de ikinci el piyasası daha fazla düşer mi? Benim görüşüm ne? İkinci el piyasası daha fazla düşer mi? Ee, dibi buldu mu piyasa? Bunun hakkında sohbet edeceğiz şimdi arkadaşlar. Arabalar hala daha hala pahalı mı, ucuz mu, ucuzladı mı, dibi gördü mü? Onun hakkında sohbet edeceğiz arkadaşlar. Öncesinde ee, kanalıma abone olursanız sevinirim. Yani dediğim gibi dün pazarda da söyledim bunu. Benim dörtte birim kadar izlenmeyen kanallar şey olmuşlar, yüz bin aboneyi geçmişler. Emin olun benim dörtte birim kadar izlenmiyorlar. Ee, ben aylık iki milyon izleniyorum arkadaşlar. iki milyon kişi tarafından izleniyorum. Neyse, sağlık olsun, canınız sağ olsun. Adam demek ki bizi izleyip gitmeyi tercih ediyor. Ee, bir de benim forum sitem var arkadaşlar. Bir site açtım. Orada Google'a şimdi göründüğü gibi Reel Oto Forum yazarsanız benim sitem. İster arabanızı satın, ister bana sormak istediğiniz sorun. Tamamen ücretsiz. İstediğiniz kadar ilan verebilirsiniz. İstediğiniz kadar soru sorabilirsiniz. Hiçbir ücret falan talep etmiyorum. Yeter ki birbirimizle etkileşim içinde olalım. Amacım bu. Ee, şimdi konumuza dönelim arkadaşlar. Ben bildiğiniz üzere her hafta sonu şeye gidiyorum. Otopazarına gidiyorum değil mi? Bakıyorum orada fiyatlar ne durumda? İşte çıkıyor mu, düşüyor mu? Şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Son ee, iki aydır falan kesinlikle ve kesinlikle çok düşme olmuyor artık piyasada. Arabalar satılıyor mu? Dün otopazarına gittim ben. Mesela dün dokuz Mart'tı. Pazar günü dokuz Mart iki bin yirmi beşti. <coughs> En az beş altı tane arabanın satışına denk geldim orada. Hatta ben Kelepir serisine çekerken, Kelepir arabalar, Kelepir Otopazarı serisine çekerken bir arabayı çektim. Ben çektikten sonra satıldı. Hatta satıcı da dedi ki satıldı ya dedi. Ben de dedim ki ben yayınlarım. Çünkü çektim. Ee, satılmaya başladı. Onu bilin arkadaşlar. Piyasa hafiften hafiften açılıyor. Ben bu kadar satışın olduğunu ilk defa, ya bu kadar çok satış olduğunu dün gerçekten fark ettim bunu. Ee, Bir sürü arabanın başında pazarlık vardı. Adam almayacak olsa pazarlık etmez birincisi. İkincisi satıldı. Yani satıldı ya, bildiğin adam hayırlı olsun sen ne verdin ben ne verdim satıldı. Ama şimdi şöyle de bir şey var. Hangi arabalar satılıyor? Değerindeki arabalar satılıyor arkadaşlar. Hani bu abartılı arabalar değil. Adamın bir tanesi mesela şey getirmiş oraya. Seat Cordoba getirmiş. dört yüz yetmiş beş bin lira para yazmış iki bin dört model arabaya. Aylardır geliyor. Adama dedim ki abi dedim bu arabayı bu fiyata satamazsın. O arabalar satılmaz. Tamam, arabasını altın değerinde benim arabam altın gibi gören, yani benim arabam senin, senin araban en iyisi değil kardeşim. Senin, sen onu senin olduğu için en iyisi sanıyorsun. İyinin iyisi var. Ve nitekim onlar satılmıyor. Veya bir tane Skoda Favorit var. Bir yıldır orada duruyor. Bir yıldır. Satılmıyor. Niye? Yüksek fiyat yazıyor. Satılmaz da. Ama mesela Broadway gelmiş. Ha, bu arada bak o hani bir tane iki yüz on iki yüz bin liralık Broadway serisi çekti şu komik arkadaşlar. İkisi de gitmiş. Benim kanaldan gelmiş almışlar. Alıyorlar yani. Ee, bence, bence piyasa artık dibi gördü. Yani fiyatlar bunun altına düşse düşse yüzde beş, hadi bilemedin yüzde on daha düşer. Bunun altına daha inmez ikinci el fiyatları. Şimdi bana kızacaklar alıcılar. İşte düşer, şişik, pahalı bilmem ne. Kardeşim sen o adam nasıl ki arabası altın değerinde sanıyorsa, o araba satılmayacaksa sen de parana göre e, sen, senin içinden geçen de şu. Ben yüz bin liraya işte şey alayım. Toyota Corolla efsane alayım. yüz bin liraya Megane iki alayım istiyorsun. Ama öyle bir dünya yok. Ki nitekim artık şeyde olmaya başladı. Ee, piyasa bir buçuk yıldır sabit seyrediyor neredeyse. Düşüyor hatta. Çık çıkış yok. Faizler de inmeye başladı. Merkez Bankası yirmi beş yirmi beş de olsa faizleri indirmeye başladı arkadaşlar. Ee, bir de kredilerin önünü açacak diye söylenti var. Kredileri biraz daha gevşetecek diye bunun ilk emaresi de geldi. Hani e, önceden elli bin liraya kadar otuz altı ay vadeli vermiyorlardı da otuz altı, şimdi yüz elliye mi ne çıkarmışlar onu da. Onda da bir esneklik sağlamışlar. Piyasayı bayağı bir şey yapmışlardı. Parasal sıkılaştırma yapmışlardı. Ee, kredileri açacaklar diye bir söylenti var ama söylenti tabii ki biz şeyden bilemeyiz. Açılmadan bilemeyiz. Bana göre piyasa dibinde şu an ve hatta yavaş yavaş yukarı yönlü çıkış başladı gibi arkadaşlar. Bakın e, ben hiçbir galericiyle, hiçbir alsatçıyla, hiçbir araba satıcısıyla İkili münakaşam yok. İkili ticaretim yok. Kimseden bir çıkarım yok. Kendim neyse, ne düşünüyorsam onu söylerim. Kimsenin çıkarını şeyin düşünmem. Benim için bir adamın insanlığı önemlidir o otopazarında falan. Hani yorumlarda diyorlar bu o şeygille o galericilerden pay alıyor, bilmem ne yapıyor. bir lira aldıysam namerdim arkadaşlar şimdiye kadar. bir lirayı geçti, çayını içmedim kimsenin. Ama piyasa bu şekilde. Yani duymak istediğinizi de söyleyebilirim ben burada size. Derim ki piyasa daha düşüyor. Satamayacaklar. Ellerinde patladı. Şey yaptı. Yo. Dün ben gittim gördüm işte piyasa açılmaya başladı kardeşim. Vallahi satılıyor. Kaç tane araba satıldı? Hurda teşvikine do, hurda, hurda teşviki nedeniyle şu eski arabalarda bir yükseliş olmuştu. Hani kendi kendilerine bir havaya geldiler, bir gaza geldiler hurda teşvikinde. Satar mıyız işte yüz elli yazdıkları arabaya iki yüz elli yazmaya falan başladılar. Bilmem ne yaptılar. O da ellerinde patladı. Ona da yok dediler. Tamam, onlar geri fiyatlarını düştü. Onlar da satılıyor. Hatta dün bir tane Broadway vardı. Temizdi de araba. Pazara geldi adam, ben dedi şey yapacağım dedi. Bunu satmak istiyorum dedi. Çekemedim de videosunu. yüz kırk bin lira yazdı. Güzeldi arabası, temizdi. Ben orada öbür arabaları şey yaparken araba satıldı. on dakika sürmedi satılması bak. on dakika sürmedi. Adamın pazara girmesiyle çıkması bir oldu. Hatta adam orada dedi boştan yere üç yüz lira para verdik otopazarına dedi. Şey olsaydı böyle olacağını bilseydim dedi. Vermezdim dedi. Satıldı arkadaşlar, satılıyor yani. Satılmıyor diye bir şey yok. Piyasa açılmaya başladı. Açılacak da mecbur açılacak. Bu insanlar artık şey düşünüyorlar ya. <coughs> Tamam ne olduysa oldu, bu kadar artık. Arabanın değerleri bu demeye başladı insanlar. Bir arabanın değeri bu demeye başladı. Daha aşağı yönlü hareket etmiyor. Ha ama şöyle de bir şey var. Satış değeri diye bir şey var arkadaşlar. E, adamın bir tanesi diyor ki dört yüz bin liradan diyor piyasa açılmadı, dört yüz bine diyor iki aydır üç aydır Toyota Corolla efsaneyi dört yüz bin liraya satamazsın Toyota Corolla efsaneyi. Toyota Corolla'yı satacağın para üç yüz bin lira. üç yüze yazarsan satılıyor. Hani adamlar diyor ya, ya değeri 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 değer çok önemli. Değeri olan arabalar, değerinde olan arabalar artık piyasanın kabullendiği rakam. Alıcının kabullendiği rakamları yazan insanlar şey yapıyor ki onlar da artık oturdu. İnsanlar bunu kabullendi ve piyasa açılmaya başladı. Yükselecek demiyorum. Bak piyasa yükselecek demiyorum. Ama ikinci elde satışlar başladı arkadaşlar. Bunu söylüyorum, çok net görüyorum. Ee, Dönmeye başladı piyasa. Hani bayağıdır ölüydü. Şeydi, satış matış o. Hatta bir ara şey demişlerdi bana. Otopazarı değil Uğur Gökçe'nin pazarı oldu bura dedi bir tane galerici bana. Senden başka gelip bize müşteri yönlendiren yok falan. Ha, müşteri benim videodan izleyip de geliyor. Adam <coughs> sıcacık evinde otururken biz kışın ortasında gidip video çekiyoruz. O yüzden şey yapıyor. Nasıl olsa Uğur Gökçe gidecek. Akşam izler bakarım tüm arabalara diyor. Hoşuma gideni de ararım diyor. Ayağını sündürüyor kol televizyonun karşısına. Zaten amaç da bu. Benim amacım da bu. Ee, dediğim gibi arkadaşlar benim şahsi görüşüm. Araba alacaksanız bence artık alınabilir döneme geldi. Bence yatırım tavsiyesi değildir. Beni şey demeyin. Sonuçta bu ülkeyi yönetenler var. Değişik bir şey yapabilir ama faizler düşmeye başladı. Ondan sonra parasal sıkılaştırmadan hafif hafif <coughs> gevşekliğe geçiliyor. Bence piyasa açılmaya başladı. Satışlar başladı. Ee, mesela Megane ikiler üç yüz elli dört yüz bin lira arasına peynir ekmek gibi gidiyor şu an. Focus bir, M K birler üç yüz elli, üç yüz, üç yüz otuz o civarlara hemen satılıyor, durmuyor. Yani piyasanın kabul ettiği rakamda olanlar satılıyor arkadaşlar. Evet, sizle birlikte bir yol sohbeti yaptık Lada Samara'yla. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Dediğim gibi kanala abone olursanız sevinirim. Başka bir otomobil videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.